İki, bir, sıfır.
Ama en büyük teşekkürü Of Offroad Derneği Başkanımız ve ekibine yapmak istiyorum. Ben şahidim. Bir 10 gündür hiç durmadan buradaki organizasyon için mücadele veriyorlar. Ben Sayın Başkanımıza ve Of Belediye'mize çok teşekkür ediyorum.
Yurdumuzun yörelerinden gelen ta Artvin'den, Gümüşhanesi'nden, Ordusu'ndan, Giresun'undan, Erzurum'undan, Kars'ından, Iğdır'ından, Maraş'ından, Sivas'ından, belki sayamayacağım, aklıma şu anda gelmeyen memleketlerimizden buraya teşrif buyuran misafirlerimize, yarışmacı arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok güzel başladı. Sabah da ben buradaydım. Güzel bir şekilde devam ediyor. İnşallah kazasız, belasız bir şekilde sonuna kadar beraber izleyeceğiz diyorum. İyi seyirler diliyorum.
Pistimiz tamamıyla toplamda 2 kilometre. 2 kilometre ama tam anlamıyla
Tabii ki sadece futbol
offroad parkuru olarak yaptık biz burayı. Çukurlarıyla, kuyularıyla beraber.
Veren herkese. Evet başkanım, bugün
Adrenalin yaşamak isteyen burada. Herkes buraya geldiyse herkese teşekkür ediyorum.